De gitmiş oluyor zaten. Rahat bir şekilde böyle etli etli kalıyor. Şimdi temizleme işlemine geçebilirim. Başta kelleleri bu şekilde iyicene o içerisindeki ve dışarısındaki fazla kanı bu şekilde musluğun altında temizliyorum. Bunu alırken şunu da mutlaka aldığınız yere söylemeniz gerekiyor. Şu beyin kısmını kırdırmanız gerekecek. Şu şekilde zaten görüyorsunuz, şurası kırılmış. İlk suyunu aldım, süzdüm. Zaten dediğim gibi temiz olduğu için çok fazla kanı zaten çıkmadı. Tabii buna güveniyor muyum? Tabii ki de değil. Şimdi bunu bir kaba ekliyorum. İçerisine su dolduruyorum. Kellenin seviyesini geçecek kadar su ekliyorum bu şekilde. Bunu toplamda 5 saat bekleteceğim ve 5 saat içerisinde 5 kere suyunu süzeceğim. Yani her bir saatte bir kere bunun suyunu süzmem gerekiyor. Suyunu süzdükten sonra tekrardan bu şekilde dolduruyorsunuz ve tekrar bu şekilde bekletiyorsunuz. Bu sayede içerisindeki o fazla kanı dışarı atacak ve kelleniz tertemiz olacak. Diğer kelleyi de farklı bir kapta bu şekilde yine suya tuttum. İkisini de aynı şekilde yapıyorum. Tam tamına 1 saat oldu. Görüyorsunuz üzeri nasıl bulanıklaşmış. Ama kellemiz beklediğimizden de temiz çıktı. Çok fazla kanı çıkmadı. Şimdi bunu süzüyorum. Önce biraz bu şekilde suya tutuyorum. Ve tekrardan dolduruyorum. Suyu tekrardan doldurdum ve dediğim gibi bu işlemi 5 kere yapıyorum. Bunları tam tamına 5 saatte 5 kere temizledim ve kar beyaz oldu. Şunlara bakın ya, mis gibi gözüküyor. Ayakları da bu şekilde iyice önce tatlı sudan geçiriyorum. Dediğim gibi bunları kasaptan aldığınızda emin olun çok daha kirli oluyor. Paçanın temizliğine muhakkak dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kıl kökleri bu kenarlarda kalabiliyor. Sadece paça için bu şekilde bir tel temin edin ve tutup şu kenardaki kıl köklerini sürte sürte alabilirsiniz. Bende olmadığı için ben bu işlemi yapmayacağım. Dediğim gibi linki bıraktım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi bunun içerisine bir parça su ekliyorum. Bu şekilde paçaların seviyesini geçmesi yeterli. Bu şekilde limon sıkacağını açıyorum. Bir önceki videoda limonu ters koyduğum söylenmişti. Şu şekilde koyuyorum ve bu şekilde sıkıyorum. Şöyle tutuyorum. Gerçekten bu şekilde daha kolaymış ve tüm suyu çıkıyor. Şuna bakın. Gerçekten güzel bir alet. Limonları sıktım. Limon sayesinde iyice temizlenecek. Limonun asidinden faydalanıyoruz. İçerisindeki o fazla mikrobu limonun asidiyle almış olacağız. Aynı şekilde elma sirkesi ekleyeceğim. Böyle bir çay bardağı kadar da elma sirkesi ekliyorum. Böyle biraz daha kaya tuzu ekliyorum. Bunları bu şekilde başta elimle ovalıyorum. Şu arasına gireceksiniz. Hem arasını hem kenarlarını, her tarafını bu şekilde iyice temizliyorsunuz. Mikropları ölsün diye bir saat bu şekilde kendi haline bırakıyorum. Bir saattir bu şekilde bekliyor ve şimdi bunların suyunu süzüyorum.
Ve tatlı sudan geçiriyorum. Hepsini bu şekilde iyice temizleyin. Şuna bakın ya, pamuk gibi oldu resmen. Hepsi dört dörtlük temizlendi. Şimdi bunları pişirmeye geçebiliriz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine hem kellelerimi hem de paçaları ekliyorum. İçerisine 4 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsak olmazsa olmazlardandı. Şimdi de 2 adet defne yaprağı ekliyorum. Bunun sayesinde o kelle ilk piştiğinde çıkan o kötü kokuyu alsın diye ve lezzet katsın diye defne yaprağını ekliyorum. Şöyle kaya tuzu ekliyorum. Tuz tamamen sizin isteğinize kalmış. İster az koyun, ister daha fazla koyun. Damak tadına göre değişiyor tuz. Hemen hemen kellenin seviyesine gelecek kadar su ekliyorum. Bunun kapağını kapatıyorum. Düdüklü tencerenin sesi çıktıktan sonra tam tamına bunu 1 saat pişireceğim. 1 saat içinde bu et lime lime olacak. Tam istediğim kıvama gelecek. Görüyorsunuz düdüklü tencerenin sesi çıkmaya başladı. Şimdi tam tamına 1 saat tutuyorum ve ocağın daha sonra altını kapatacağım. Tam tamına 1 saattir bu şekilde pişiyor. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Ve içerisindeki havayı alacağız. Ses kesildi. İçerisindeki havayı çıkarmak için bir parça daha açıyorum bunu. Tüm havasını aldım. Şimdi kapağını açıyorum. Açar açmaz mis gibi koktu. Şöyle içini göstereyim. Şimdi bunun suyunu boşaltıyorum. Suyunu bir tencereye boşaltacağım. Tencerenin içerisine bu şekilde süzgeç eklemeniz gerekecek. Suyu bizim için çok önemli. Zaten suyuyla kelle paçayı yapacağız. Suyunu boşaltıyorum. Suyunu göstereyim. Oo. Bunun içerisinde herhangi bir kemik parçası kalmaması gerekiyor. Sadece kelle ve paçanın suyunun ve lezzetinin burada olması gerekiyor. Kesinlikle katı bir şey olmaması gerekiyor. Şöyle ufak tefek kırıntılar olabilir. Benimkinde yok. Herhangi bir kemik parçası yok. Artık bu suyu gönül rahatlığıyla kullanabilirim. Suyu tekrardan tencereye ekliyorum. Bunu şimdilik kenara alıyorum. Hepsinin içerisine de kelle ve paçaları ekliyorum. Ya şuna bakın ya, ne kadar da güzel gözüküyor. Böyle kemikler lime lime olmuş. Paramparça olmuş. Tam istediğim kıvam işte bu. Bir saat bunun için çok ideal. Hem kemiğin hem de etin lezzeti suyuna da girmiş oluyor bu sayede. Şimdi bunların bir parça soğumasını bekleyeceğim. Çünkü etlerini ayıklayacağım. Sıcak sıcak olursa biraz zorlanırım. Şimdi kelle paçanın sosunu hazırlayacağım. Sarımsaklı sosunu. Başta sarımsakların aromasını patlatıyorum.
Şimdi de ince ince doğruyorum. Sarımsakların incecik olmasına dikkat edin. Bu incelik benim için yeterli. Sarımsaklarımı alıyorum. Bir tane kabın içerisine ekliyorum. Böyle bir adet limonum var. Bunun da suyunu sıkacağım şimdi. Bu şekilde ekliyorum ve çay bardağı da elma sirkesi var. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da kaya tuzum var. Bunu ekliyorum. Bunu iyice eziyorum. Hem sarımsakların aroması iyice patlayacak, hem dibindeki o tuz her tarafına iyice eşit bir şekilde yayılacak. Gerçekten şifa niyetine enfes bir sos. Sosumuz hazır. Şimdilik bunu kenara alıyorum. Kelle ve ayağı 45 dakika dinlendirdim. Eti iyice soğudu. Şimdi rahatlıkla bunu ayıklayabilirim. Size ayıklamanın tüm püf noktalarını söyleyeceğim. İnanılmaz basit. Çok çok basit. Sadece 4-5 tane püf noktası var. Önce paça kısımlarını tutuyorum. Zaten görüyorsunuz şu kemikleri rahatlıkla ayrılacaktır. Çok iyi pişirdiğimiz için kendiliğinden zaten bu şekilde çıkacaktır. İçerisinde kemikleri zaten çıkarmanız bunun yeterli. Başka bir püf noktası yok bunun. Dikkat edin, içerisinde sadece büyük kemikler yok. Şöyle göstereyim, ufak ufak kemik parçaları da var. Bunları da almanız gerekiyor. Çıkardığımız kemikleri ayrı bir yere koyun. Tepsiye koymayın, karışmasın. Paça kemiklerinden tamamen ayrıldı. Löp et kaldı, görüyorsunuz. Şimdi bunu ne yapıyoruz onu göstereceğim. Ayırdığımız malzemeleri ayrı bir yerde şu şekilde ufalıyoruz. Ufak parçalara ayırmanız bu şekilde yeterli olur ve bir tarafa topluyoruz. Paçanın hepsini kemiklerinden sıyırdım, ince ince doğradım. Dediğim gibi paçanın hiçbir zorluğu yok. İçerisinde sadece tek parça neredeyse kemik var. Bir de uç kısımlarında iki parça kemik var. Onu elinizle alıyorsunuz ve ince ince bu şekilde doğrayıp bir kenara alıyorsunuz. Paçalar tamam. Şimdi kelleye gelelim. 4 tane 5 tane farklı noktaları var. Dili var, beyni var, yanağı var. Bu parçaların tek tek nasıl ayıklandığını size detaylı bir şekilde anlatacağım. İki tane dilimiz var. İki tane kellemiz olduğu için. Şöyle dil tarafı bu. Gördüğünüz gibi. Bunu alıyorum. Bu dili ayıklamanın şöyle bir püf noktası var. Şu dış zarı normalde yenmez. Şu dış zarını ayıklamamız gerekiyor. Yani çöpe atmamız gereken kısım şu dış kısım. Bunu da ayırmak inanılmaz basit. Şöyle bir çizik atın. Portakal soyar gibi. İnanılmaz basit. Portakalın mandalinayı nasıl soyuyorsunuz? Aynı o zorlukta. Hiçbir esprisi yok yani. İnanılmaz basit.
Zaten çektiğiniz gibi gelecek. Ayrı bir katman zaten. Bunun uç kısmını kasapta kestirmiştik. Uç kısmı yenmez bu arada, onu da söyleyeyim. Eğer kasap size uç kısmını verdiyse başta şu uç kısmını alın, atın. Yapmanız gereken şey şu dış zarını almak ve dilin o uç kısmındaki et parçasını kesip atmak. Gördüğünüz gibi löp bir et, kıpkırmızı ve inanılmaz lezzetli oluyor bu parça. Evet, pisliği de burada elimde. Bunu atıyorum. Bunu ince ince doğruyorum. Zaten doğrarken göreceksiniz ne kadar yumuşak, pamuk gibi bir et olduğunu. Bana hak vereceksiniz. Ya şuna bakın ya. Fena bir şey ya. Bunu böyle tek başına alırsın, yersin zaten. İki tane dili de bu şekilde komple kestim. Şimdi de beyine geçiyorum. Beyin kısmını size göstereyim. Görüyorsunuz ben bunu kırdırmıştım. Eğer bunu kırdırmasaydım iç tarafta kalacaktı ve zorlanacaktım bunu çıkarırken. Ama şimdi rahatlıkla bu şekilde alıyorum beynini. Bu kadar basit. Beyinde de bir dış zar oluyor. O dış zarı almanız gerekecek. Şu gördüğünüz gibi. Bunu da alması inanılmaz basit. O dış yüzeyindeki sadece tabakayı almanız yeterli. Şu gördüğünüz kısımlar. Bunları kenara alıyorum. Tek tek bunları bu şekilde alabilirsiniz. Beynin de derisini ayıkladım, görüyorsunuz. Mis gibi gözüküyor. Diğerini de ayıklayacağım şimdi. Daha sonra ufak ufak parçalara ayırıyorum. Beyinler de elimde, dış zarını aldım. Şimdi bunları da ufak parçalara ayırıyorum. Beyin hemen dağılacaktır, göreceksiniz. Beyni de ufak parçalara ayırdım. Şimdi gelelim göz kısmına. Görüyorsunuz göz kısmı zaten elinizle şu şekilde alt taraftan ittirdiğiniz gibi yukarı doğru rahat bir şekilde elinize gelecektir. Göz belki de beynin en lezzetli yeri ve yenmemesi gereken tek bir yer var. Gösteriyorum. Şu siyah kısım. Şu siyah kısmı elinizle bu şekilde alabilirsiniz. Bu kadar. Gerisi zaten inanılmaz ama inanılmaz lezzetli. Şöyle diğerini de aynı şekilde siyah kısmını tutuyorum. Böyle biraz yağlı bir parça ve ağzınızda öyle bir dağılıyor ki ve inanılmaz bir lezzeti var dediğim gibi. Fena bir şey. Böyle 4 tane o siyah kısımdan bulunuyor. 4 tanesini ayırdım. 2 tane kelle olduğu için. Ve elimdeki parçalar bunlar. En değerli parçalar. Şimdi bunları da ufak parçalara ayırıyorum. Evet, gözü de şuraya doğrayacağım. Gözü de ayıkladık. Bu da tamam. Şimdi yanak kısmına geçiyorum. Şu çenenin alt tarafında ve kıpkırmızı bir et. Kıpkırmızı. Sadece şu alt tarafında bir tane şöyle tırtıklı kısım var. Bunu atmanız yeterli. Geri kısmı kıpkırmızı. İşte olay budur. Şöyle göstereyim. Şu yanak kısım zaten. Şurası yanak.
Ve yanağın şu tırtıklı kısmı, onu sadece atıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Bu da kırmızı. Evet, yanaklar bu şekilde. Yanaklarımı ayırdım. Pis kısmı da şurada gördüğünüz gibi. Bunları sadece ayırdım. Bunları da ufak parçalara ayırıyorum. Şu şekilde ince ince doğruyorum. Şimdi gelelim yutak kısmına. Şu yutak kısmının o giriş tarafını, yani damak tarafını atmanız gerekecek. Şu siyahlı kısım zaten direkt kendini belli ediyor. Şu siyahlı kısmı tutuyorsunuz ve bunu bu şekilde atıyorsunuz. Şimdi de sadece bir kelleden gırtlak kısmı kaldı. O gırtlağın etrafındaki etli kısım. Bu da inanılmaz değerli. Şöyle göstereyim. Bu da kıpkırmızı oluyor. Bunun da ayrı bir lezzeti var. Ben bu tarafı da, bu bölgeyi de çok seviyorum. Böyle löp löp et oluyor. Kırmızı kırmızı. Bunu da böyle tadını çıkararak yiyebilirsiniz yani, öyle söyleyeyim. Bunun bir pislik parçası yok. Sadece bir kontrol edeceksiniz. Kemik var mı yok mu diye. Bir tanesini bu şekilde elimde zaten parçaladım. Doğramaya gerek bile yok. Bunu da şu şekilde kenara koyuyorum. O gırtlağın etrafındaki kemik bu şekilde kaldı. Bunu tertemiz yaptım. Diğerini de aynı şekilde. İki kelleyi de ayırdım bu şekilde. Etleri görüyor musunuz ya? Çok güzel ya. Şöyle kemiklerini de son hali bu şekilde. Gırtlakları kalmıştı. Onları da temizledim ve bir şey kalmadı. Hepsini didik didik ettim. İşin en büyük zor kısmı bitti zaten. Şimdi bundan sonra keyfini çıkaracağım. Etimiz hazır, suyumuz hazır. Şimdi kelle paça yapımına geçebiliriz. Kelle paçayı iki tarzda yapabilirsiniz. Birinci yöntemi gösteriyorum şimdi. Ocağın altını yakıyorum. Üzerine tabağımı ekliyorum. Tencereyi görüyorsunuz, şu üst tabakası biraz dondu. Yani üst tarafı böyle yağlı yağlı. Yani bunu yağ niyetine kullanabiliriz. Görüyorsunuz. Bunu alıp bu şekilde tasımızın içerisine ekliyoruz. Şöyle bir parça daha ekliyorum. Şöyle pul biberimden alıyorum. Bu isteğe bağlı, acı veya tatlı olabilir. Tamamen size kalmış. Sos hazırlamıştım. Bundan da alıyorum. Bu da tamamen size kalmış. Ne kadar olacağı. Ne kadar seviyorsanız o kadar koyun. Şimdi de hangi etten istiyorsam içerisine ekleyeceğim. Biraz dil alacağım, biraz yanak alacağım, biraz da beyin alacağım. Bir parça dil alıyorum. Dediğim gibi biraz beyin alıyorum. Biraz da şöyle kıpkırmızı yanaktan alıyorum. Siz isterseniz farklı seçimler de yapabilirsiniz. İsterseniz hepsini karıştırın. Şimdi de içerisine seçtiğim etleri ekliyorum. Şöyle penseyle kenarından tutuyorum ve hafiften dağıtıyorum. Başta böyle etlerim lime lime olsun. Ateşi görsün. Ateşim şu şekilde yüksek ateş. Tenceremdeki sudan alıyorum. Bunun içerisine ekliyorum.
Bana diyor ki biraz daha su ekle bana. O zaman ben de tutuyorum. Görüyorsunuz fokur fokur oldu. Etlerin hepsi paramparça lime lime oldu zaten. Şöyle 4-5 dakika tutuyorum, daha sonra çekiyorum. Bence bu pişti. Şimdi altını kapatabilirim. Dediğim gibi iki çeşidi vardı. Birincisini yaptım. Şimdilik bunu kenara alıyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Kenarda bekleyen o et suyunu, kelle paçanın suyunu bu şekilde kaynatacağım başta. Et suyu fokur fokur kaynamaya başladı. Şimdi etimi ekliyorum. Böyle tek tek bütün etleri içerisine ekliyorum. Hepsini tek bir seferde kelle paça suyunun içerisine bu şekilde ekliyoruz. Bunu bu şekilde iyice karıştırıyorum. 20 dakikadır bu bu şekilde kaynıyor. İstediğim kıvama geldi. Şimdi sunuma geçiyorum. Şöyle bir tane kaseye dolduruyorum. Ya şunlara bakar mısınız? Efsane gözüküyor. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Bu zaten hazırdı. Her şey içerisinde. Bunun içerisine isteğinize bağlı bu şekilde sarımsaklı sosunuzdan ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde iki tane ekliyorum. İsteğinize bağlı toz biber eklerseniz. Biraz daha limon sıkıyorum. Ve karıştırıyorum. İkisi de hazır. Şimdi tadıma geçiyorum. Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum. Şuna bak. Çok güzel gözüküyor. Şöyle bir parça da soğan. Ya sen nasıl bir şey olmuşsun böyle ya? Gerçekten bomba olmuş. Tam ilaç niyetine. İnanılmaz da lezzetli olmuş. Muhteşem ya. Gerçekten dört dörtlük yine olmuş bu. Şimdi de şunun tadına bakacağım. Şöyle tutuyorum. Bu da fena bir şey olmuş ya. Şuna bak. Ve bunun da tadına bakıyorum. Soğan. Bu da 10 numara 5 yıldız olmuş. Ya biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. İkisi de dört dörtlük olmuş. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz seçersiniz. Paça yaparsınız, dil yaparsınız, beyin yaparsınız ayrı ayrı. İsterseniz 2-3 tanesini karıştırabilirsiniz. Geri kalanları buzluğa atın. İstediğiniz zaman çıkarıp aynı şekilde yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde hepsini tek seferde karıştırıp yine aynı şekilde paça yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.